Net Yatırım Gayrimenkul'den fırsat bir arazi daha. Tekirdağ Saray, Büyükyoncalı Bozoba Mahallesi'nde 22.912 metrekare tek tapu müstakil tarla. İmar sınırına komşu konumda ana yola yalnızca 160 metre mesafede. Hemen alt parsellerin arsa vasfında ve yapılaşmaya uygun olması bölgenin gelişim potansiyelini açıkça göstermekte. Çift kadastro yola cepheli parsel çevresinde mevcut yapılar, orman alanları ve aktif yaşamla dikkat çekiyor. Büyük Yoncalı merkeze 2,5 Kapaklı'ya 10. Çerkezköy'e 14 kilometre mesafede şehirden uzak ama merkeze yakın bir konum. Geleceğe yönelik planlama yapmak isteyenler orta ve uzun vade yatırım fırsatı. Detaylı bilgi için Net Yatırım Gayrimenkul ile iletişime geçebilirsiniz.